Seriri pakine geldim ayanem, ya Resulallah. Edip sahraları menzil ferahnak idim vallah. Gül-i ruhsarını arzu edince yol verip Allah, uçup geldim, bula ihsan, bu canım, ya Resulallah. Garibi müptelayım ben, refiki hemdemim nerede? Düşüp kalka sana geldim, arayıp bir şifa derde. Dalalet içre bırakma edip meyus beni yerde. Esiri derdü gerdun, natüvanım, ya Resulallah. Gelip Hakkı Kerim'inde yüzüm sürdüm, yüzüm pak et. Reyhi aşkında mecnunum, diler kaldır, diler hak et. Visalinden cüda olmak ne müşkildir, ferahnak et. Perişanım, yeter eşkimde kanım ya Resulallah. Sabavetten beru didarına aşık olup geldim. Muhabbetle yola çıkmışlara layık olup geldim. Çerağı dil, şuha ile seni natık olup geldim. Verip el şem-i cana, bihramım ya Resulallah. Tecelligâhı feyzinde dili nur et, inayet kıl. Cemalinle şebri hicranımı dur et, himayet kıl. Temaşayı cemal azmiyle geldim, sen adalet kıl. Surure eyleyip tebdil, figanım, ya Resulallah. Günahım çok, yüzüm yoktur, nigah etsem reva olmaz. Hemen hak-i ademinde demim aksa heba olmaz. Turabından şifa buldum, daha ahsen deva olmaz. İşin ahitme şemsinin, müdamım, ya Resulallah.